Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün semizotlu börek yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Üç baş soğanım var. Ben bugün çok güzel bir tarif vereceğim. Önce soğanımı doğrayacağım. Üç bağ da böyle semizotum var. Bismillahirrahmanirrahim. Ben soğanımı doğrayıp hazırlayacağım. Soğanımı doğradım. Şimdi semizotu doğrayacağım. Ben saplarını bunları yer varsa saksıda ekin, çok güzel olur. Toprakta olur, böyle saksıda olur. Geçen hafta ben çireşt kökü böyle ekmiştim. Çok güzel çıkmıştı. Biraz kökleri burada, bunu ayrı. Geçen hafta tarifini vermiştim. Çok lezzetli olur. Kahvaltıda yapıyorum bunu. Hepsi doğrayıp hazırlayacağım şimdi. Ben malzemelerimi hepsi böyle hazırladım. Soğanımın üzerine ben bir kaşık biber salçası, pul biber, toz biber, tuz ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bunu karıştıracağım. Biraz bu soğanı yumuşasın. Harcımı böyle karıştırdım. Semizotumu yıkadım bunu tertemiz. Bismillahirrahmanirrahim ekleyelim. Çok güzel bir lezzet, bir tariftir. Yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Saplarını hepsi böyle temizledim. Çok güzel bir kahvaltı hazırlayacağım bunu da. üç kaşık yoğurt ekleyelim. Böyle bir kase çökelek ekleyelim. Hangi peynir elinde varsa ekleyebilirsiniz. Biraz da köy peyniri ekleyelim. Van otlu peynir. Bu yeterlidir. Güzel bunu bir karıştıracağım. Harcımı böyle hazırladım. Çok güzel oldu. Şimdi hamurunu hazırlayacağım. Ilık suyum var. Bismillahirrahmanirrahim. dört bardak böyle ılık su ekleyeceğim. Siz az yapabilirsiniz, fazla yapabilirsiniz. Bir paket kuru maya ekleyelim. Mayam biraz erisin. Bir kaşık bile tuz ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Altı kadar bunu un ekleyeceğim.
Hamurumu dört beş dakika böyle ben yoğuracağım. Hamurumu beş altı dakika böyle yoğurdum. Çok güzel oldu. Bir de bir saat hamurum dinlensin. Hamurum çok güzel oldu, mayasını aldı. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hamurumu bugün böyle yağla açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bezelerimi hepsini açacağım, hazırlayacağım böyle.
Ben bezelerimi hepsi hazırlayayım. Bezelerimi hepsi böyle hazırladım. Bir poşet geçireceğim. Böyle on dakika bekleteceğim. Bezelerimi böyle açacağım. Bu kadar yeterlidir. Çok, çok lezzetli bir börek oluyor. Ben hepsi böyle hazırlayacağım. Böyle hazırladım. Yumurta sarısını sürdüm. Fırına atacağım şimdi. Böreğimiz de pişti. Çok lezzetli oldu. Sağ olsun kızım çayımızı da demledi. Turşumuz da var. Mor lahana turşumuz da var. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.